Evet arkadaşlar, ceplik.com olarak bu videomuzda sizlere Apple iPhone 4S modeline nasıl reset atılacağını göstereceğiz. Reset atma işlemi akıllı telefonlar donduğunda, takılı kaldığında, yani kullanıcıya hiçbir şekilde tepki vermediğinde kullanılır. iPhone'lar için şöyle bir özel bir durum da var. iPhone'lar hiç kapatılmadığında, yani hiç kapatma işlemi gerçekleşmediğinde kendini güvenli moda geçirir. Telefon çalışmasına rağmen ekrana herhangi bir görüntü vermez. Bunu şu şekilde anlayabilirsiniz. Telefonunuzun ekranında görüntü olmadığında, telefonunuzu açmaya çalışıp açamadığınızda dışarıdan bir çağrı yapıp telefonun çalışıp çalışmadığını görebilirsiniz. Eğer telefon çağrıyı alıyor olmasına rağmen görüntü vermiyorsa güvenli moda geçmiş demektir. Güvenli moddan kurtulmak için de telefonunuza yine reset atmanız gerekecek. iPhone modellerinin tamamında reset atma yöntemi aynı. 4S'te de aynı şekilde resetleme yapabilirsiniz. Resetleme işlemi sadece cihazınızı yeniden başlatacağı için herhangi bir zararı yoktur. Herhangi bir veri kaybına yol açmaz. Yapmanız gereken orta tuşla birlikte güç tuşuna basılı tutup Apple logosu gelene kadar, yani elma gelene kadar beklemek. İki tuşa birlikte basıyorum ve telefon kapanana kadar, Apple logosu belirene kadar bekliyorum. Apple logosunu gördüğünüzde tuşları bırakabilirsiniz. Biz çalışan bir cihaz üzerinden gösterdik bunu, ancak dediğimiz gibi takılı kalmış, donmuş, hiçbir şekilde tepki vermeyen iPhone 4S'iniz için aynı yolu deneyebilirsiniz. Eğer bunları denemenize rağmen telefon hala tepki vermiyorsa bu durumda telefonun farklı bir arızası var demektir. Dokunmatikten şüphelenilebilir. Bir teknik servise danışmanızda fayda var. İşlem bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle.